Merhaba arkadaşlar, öncelikle yeni videodan merhaba. Bu videoda sesim hala çok kötü çünkü üç hafta önce ameliyat oldum arkadaşlar. Bademciklerimi aldırdım. Bu yüzden sesim hala normal duruma gelmedi. Bu videoda arkadaşlar Temu paketlerini açacağız ve gelenleri inceleyeceğiz. Öncelikle şöyle gelenleri kenara koyayım ve tek tek inceleyelim arkadaşlar. dokuz kalem ürün var arkadaşlar. dokuz kalem üründen şunu inceleyerek başlayalım. Şöyle bir balonun naylona konulmuş. Tüm ürünlerin aldığım linkini göndereceğim ama siz daha ucuzunu bulursanız daha ucuzunu alın arkadaşlar. Benim gönderdiğim linkleri almak zorunda değilsiniz. Bu ürünleri de kendi paramla aldım. Sponsorlu içerik değil. Şimdi şöyle bir ürün gördüğünüz gibi. Bu arada hangi formatı seviyorsanız bana bildirin, kamerayı karşıma aldığım formatta ürün incelemesi istiyorsunuz yoksa bunda mı? Böyle arkadaşlar, buraya isterseniz kamera falan bağlıyorsunuz. Aksiyon kamera bağlayacağım. Biraz şurada yay kısmı var görüyorsunuz. Aracın güneşliğini takacağım arkadaşlar. Güneşliğinden böyle aksiyon kamerasıyla kendimi çekeceğim. Tabii ki isterseniz buraya bir telefon aparatı takıp yine arkadaşlar yine telefonunuzda bağlayabilirsiniz. Böyle kullanışlı bir ürün. Şuraları gördüğünüz gibi silikon, kalın silikon yapmışlar. Şu şekilde burada isterseniz aksiyon kameranızı direkt bağlıyorsunuz. İsterseniz yine burada bir nokta dört inç bir vida adaptörle bağlıyorsunuz. Güzel bir ürün. Hemen ikinci ürünümüze geçelim. Bunu hatırlamıyorum. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane Apple saatler için aldım arkadaşlar. Böyle manyetik, gördüğünüz gibi epey de sıkı tutuyor. Bunu ben çok uygun aldım. Tanesi elli altmış lira bir şeydi. Artı vergiyle doksan lira falan oluyor. Türkiye'de muadili iki yüz üç yüz lira arkadaşlar. Bundan iki tane renk aldım. Diğerini de açayım. Diğeri de bu şekilde geldi. Ben koyu renk seviyorum. Çabuk kirlenmiyor. Bu da iki tarafı da siyah. Diğerinin iki tarafı da arkadaşlar böyle turuncu ve siyah. İsterseniz bunu takayım. Görün. Saatim de bu şekilde. Üstünde orijinal silikon kordonu var. Şunu takalım isterseniz. Şunu üst taraftan takıyoruz. Şöyle metal iç tarafı, turuncu tarafı iç tarafı gelecek şekilde. Şöyle. Bunu da buradan takıyoruz. Bu şekilde. Şuradan geçiriyoruz. Malzeme bu arada çok yumuşak, güzel bir silikon. Şöyle şuraya çektim. Bıraktım zaten. Mıknatıslar tutuyor. Sağlam da tutuyor. Şöyle bayağı güzel arkadaşlar malzeme. Şu kenarlarından da turuncu ayrıntılar gözüküyor. Şöyle şık bir kordon. Ben sevdim. Bu orijinalde kutusuna geri koyacağım. Şimdi diğer ürünümüze geçelim. Evet, bu da arkadaşlar Telefonum için bir şöyle takım olarak gelmiş kılıf. Ben kılıf değiştirmeyi seviyorum telefonda. Sanki yeni bir telefon almış gibi oluyor. Cam koruma da geldi. Ben şeffaf bir koruma kullanıyorum zaten. Böyle güzel bir kılıf. Şurası kalkıyor. Şu taraftan. Gördüğünüz gibi şöyle oynuyor. İsterseniz şöyle bunu böyle bir şey izlerken kullanmanız böyle bu şekilde kolayca oluyor arkadaşlar. Şöyle. Bunu da size göstereyim. Böyle kapatırken de geriye doğru çekiyoruz. Telefonumda böyle bu mor kılıf var. Temu'dan almıştım seksen lira falan. Soyulmaya başladı buralar böyle. Bir de mor renkten biraz sıkıldım. Ben de şöyle şurada zaten böyle bir cam şey koruma var kamera. Bunu ben sevdim çünkü camı da koruyor. İnşallah buna olur korumayla beraber. Evet, tam oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu camı da çıkarmak zorunda kalmadım. Bunu da ama açması nasıl olacak bilmiyorum bu cam korumayla. Hem bu arada içine poşet de varmış. Şöyle arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi. Tuş hissi güzel arkadaşlar. Ben sevdim. Şöyle tuşlar güzel. Gayet şık oldu telefon. Mavi renkte, yani biraz koyu lacivert diyelim. Koyu mavi. Renkte yakıştı arkadaşlar. Şuraya da herhalde alışırım. Çok geç kullandığım bir şey değil. Öbür ürünümüze geçelim. Bu ürün arkadaşlar benim bu şu an takılı olan lens için Black Mist Filtre. Bunu da gayet uygun fiyata aldım. Şöyle plastik bir kutuda geldi. Umarım anlıyorsunuzdur sesimi. Şöyle bir filtre. Hatta aradaki farkı görmeniz için şöyle takayım arkadaşlar. Evet, şu an filtre takılı arkadaşlar. Bu filtreli. Bu da Bu da filtresiz arkadaşlar. Ben de şu an küçük kamerada göremiyorum aradaki farkı. Meko diye bir marka. Başka marka da vardı ama çok da böyle kötü bir şey almak istemedim. Çünkü sonuçta görüntü önemli. En azından bir marka olsun dedim. O yüzden Temu'da olsa marka olanını tercih ettim. Sonuçta kameraya az para vermiyoruz. Filtreye de biraz en dandiğinden çekmemek lazım. Bu Black Mist filtre yüz çekimlerinde kullanmayı planlıyorum. Yine şöyle bir arkadaşlar ürünüm var. Kamera lensini falan böyle tozları böyle arkadaşlar şu şekilde temizlemek için bir yine fotoğrafçı olarak kullandığımız şey. Bendeki şey çok eskidi artık, bu plastik yeri çatlamaya başladı. O yüzden hava kaçırdı. Ben de yenisini aldım. Yani bunda çok pahalı bir şey almaya gerek yok. Hepsi de aynı işi yapıyor. Bu da böyle bir ürün, arkadan havaya alıyor. Özel bir tıpa şeyi var bunun. Önden de veriyor.
Yani bu tıpa tek taraflı çalışıyor. Arkanı havaya varıyor ama geri vermiyor. Bu şeyler gibi, bazı balonlar gibi. Bunu da geçtik. Şöyle bir de arkadaşlar telefon camı aldım. Bu böyle görmüşsünüzdür, böyle yan tarafında böyle şeyleri var, özel plastik koruma. Böyle tam telefonun ekranını böyle bu şekilde oturtuyorsunuz arkadaşlar. Şu kağıtları çıkarıyorsunuz. Toz bile olmamış oluyor. Bir de hani hizalamada problem yaşamıyorsunuz. Ben bundan üç adet aldım. Normalde şu an ekranda hayalet ekran takılı. Bunlar normal. üç tanesini yüz lira artı vergi aldım. yüz altmış lira çok bedavaydı. Çünkü Türkiye'de bir tanesini bile o fiyata alamıyorsunuz. Diğer ürünümüz arkadaşlar şöyle bir kablo seti. Çantamda olsun diyorum. Gerekli oluyor arkadaşlar. Bu herhalde şöyle stand arkadaşlar. Şöyle bir şey, üstünde marka yazmıyor. Böyle bir ürün arkadaşlar. Type-C'den Type-C'ye. Ondan sonra burada çevirici var. Type-C'den Micro'ya ve Type-C'den Lightning'e ve yine Type-C'den U S B'ye çeviricileri var. Şurada yine boş yer var. Buraya da yine micro S D kart takabiliyorsunuz. Burada da iki tane sim kart bölümü var. Onlara da sonradan yedek sim kartınız varsa takıyorsunuz. Şöyle çok sert değil, yumuşak, evet yirmi santim falan. Gayet yeterli uzunlukta arkadaşlar. Böyle bir ürün aldım. Bu da çok uygundu. Yani yetmiş seksen bin lira bir ücreti vardı. Ben size link göndereceğim yine. Video altında link olacak ama yine siz hani bu ürünleri almak zorunda değilsiniz. Daha ucuzunu alabilirsiniz ve son ürünümüze geçelim. Böyle bir manyetik. Bunun iki türlüsü vardı. Yani telefonunuzda böyle şey yoksa onu böyle ekstradan şunu yapıştırıyorsunuz. MagSafe yoksa diye. Şimdi bu plastik arkadaşlar. Bir de bunun aynısı metal rengine boyamışlar. Bir de aynısının metali var. Ben önce plastik aldım. Çünkü yani bu çok ucuzdu. yüz lira falandı. Şöyle çekebiliyorsunuz. Yani çok da şey olursa metalini de alırım. Eğer çok kullanırsam bir tane de yedek metalini alacağım. Önce bir cihazı denemek istedim. Şimdi şuradan arkadaşlar böyle böyle uçakta falan veya evde masaya sıkıştırıyorsunuz burada. Buradan da şu şekilde telefonu tutuyor, görüyorsunuz. Gayet de sıkı tuttu telefonu. Şöyle bir cihazım var benim. Gördüğünüz gibi boyun aparatı. Daha önce almıştım bunu, size gösterdim bilmiyorum. Şu şekilde hem aksiyon kamera hem telefonu tutuyordum ama artık şunu şöyle yapabilirim. Telefon tutması için diyeceğim ama şuradaki delikte şey yok. Bu olmadı işte bak. Adaptör yok. Burada adaptör gibi çıktı. Adaptör deliği yokmuş. Şurada adaptör olması lazım. Adaptör içinde çıkmadı. Normalde olması. Bende var aslında adaptörlerden ama böyle bir adaptör. Ama bunu koymaları lazımdı içine. Ben sırf bu yüzden yani ben bu ürünü iade ederim. Kusura bakmasınlar. Size göstereyim. Şu şekilde içinde olacak. Böyle arkadaşlar buraya bu şekilde bağlantı yapabiliyorsunuz. Ya da şöyle isterseniz tripod bağlantısı yapabiliyorsunuz. Ben böyle kullanmayı düşünüyorum.
Düşünüyordum. Adaptörü şu an yakaladığı için de. Bu şekilde ben masada kullanacağım. Yine kullanırım bu şekilde. Bende problem yok. Ama adaptörü göndermemeleri şu an bir terbiyesizlik oldu açıkçası benim. Böyle arkadaşlar. Şu şekilde ben telefonumu şarja taktığımda kullanacağım ya da bu şekilde. Normal tutuyor. Gördüğünüz gibi tutmasında problem yok. Ama en son ürünümüz beni açıkçası hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. Keşke metalini alsaydım. Bu videomuz böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenerek arkadaşlar desteğinizi gösterin ve videoyu paylaşarak da başka kişilerin izlemesini sağlayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ürün linkini göndereceğim ama bu ürünün iki versiyonunu ekleyeceğim arkadaşlar. Bu plastik, bir de metal versiyonu ekleyeceğim. Yani farkı yüzde yüz bir farkı var. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar. Bana da geçmiş olsun. Dileklerinizi bekliyorum.